Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. İlk hafta bitti işte. Geçen sene olduğu gibi bu haftada bir ilk hafta videosu çekmek istedim. İşteki ilk haftam açıkçası yorucu geçti çünkü buradan döndükten sonra çok çalışmadım. Hafta sonları düğün salonunda çalıştım Türkiye'de. Onun harici okul başladıktan sonra hiç çalışmadım ve birden bu hızlı iş temposuna başlamak beni çok yordu. Bugün iyi dinlendim. Yarın yine iş var. Ee, geçen seneye nazaran bu sene biraz daha tabii yoğun. Çünkü geçen sene sadece dönercideydim. Bu sene restoran daha büyük, daha fa- e, ayrıyetten masalar var. Daha çok müşteri geliyor. Allah işimizi rast getirsin. Daha yoğun o yüzden ve daha yoğun olunca da bir tık daha fazla yoruluyoruz tabii, daha fazla iş var. Arkada üç bazen dört kişi çalışıyoruz. Bir abi pizzanın başında, bir abi dönerin başında. Bazen bir abi makarnanın başına geçiyor. Ben de geri kalan bütün işleri yapıyorum. Bulaşıktı, getir götür, her türlü iş benden soruluyor. Açıkçası sürekli bir yere koşturmak yoruyor çünkü birden fazla işle uğraşınca ister istemez tabii kafanız o, oraya mı önce gitsem, buraya mı önce yapsam diye bir düşünüyor ama alıştıktan sonra güzel geçiyor. Tabii genelde servis saatleri çok yoğun oluyor. Genelde akşamüstleri insanlar işten çıktıktan sonra çok yoğun oluyor. Ama tabii mecbur. Nerede olursak olalım iş tempomuz hep yüksek olacak. Rahat işle çalışana kadar yoğun işlerde çalışacağız. Zaten hedefimiz de ileride kendimizi rahat ettirecek işlerde çalışmak. Wangenheim'ı özlemişim açıkçası. Yani Almanya'nın klasik köylerinden biri. Burası küçük bir köy zaten. Bugün de izin günümün şansına hava yağmurluydu. Sabah yağmur yağdı. Aslında sabah çekmeyi düşünüyordum ama burada saat beş altı civarı şu an. Bugün sabah yağmur yağdı. Biz bütün hafta piştik. Ayrıyetten fırının, ocağın, dönerin sıcaklığı üstüne bir havanın sıcaklığı çekilmez hale getirmişti. Çok zorlandık. Bugün hava aksine <laughs> yani üzerimde sivit var, serin. İşe geçecek olursam geçen sene sıfırdan başlamıştım. Tam anlamıyla sıfırdım. Yani bıçakla elimi kestim, ocakta parmaklarımı kolumu yaktım, her türlü şey yaptım.
Bu sene öyle olmadı. Normal olarak evde de zaten kendim yemek yaptığım için alışmıştım artık. Herhangi bir sorun yaşamıyordum. Sadece bir sene, neredeyse bir sene bu temponun içinde olmayıp birden bu temponun içine girmek beni biraz yordu. Ama onun haricinde zaten bildiğim işler, geçen sene yaptıklarımızın belki bir iki tık üstü olabilir. Çünkü burası biraz daha büyük. Yemek sektörü hiç durmayan bir sektör. Yani dükkanı kapatıp biz bir hafta dinleneceğiz veya tatil yapacağız deme lüksünüz yok. Zaten çalışanlar da birer birer izin ayrılıyor. Çünkü herkese ihtiyaç var. Özellikle akşam servislerinde çok yoğun oluyor. Sürekli sipariş yağıyor. O siparişleri yetiştirmeniz gerek. Herkese ihtiyaç var. Özellikle e, <laughs> ara eleman, yani bana çok ihtiyaç düşüyor. Çünkü sürekli onu getir, bunu götür durumları oluyor. Çünkü onlar siparişleri yetiştirmeleri lazım. O ara eleman görevini ben görüyorum. Burada da şansıma çok araba geçiyor şu an. Diğer sektörlerde de mesela marketçilikte de aynı şekilde e, uzun süre kapatıp gidemezsiniz. Sonuçta oranın, orası canlı bir yer. Her gün çalışması lazım. Her gün açık olması lazım. Yemek de öyle. Bizim sürekli e, yemek malzemelerini ayarlamamız lazım. Hamuru ayarlamamız lazım. E, salata domates, e, Rotkraut, Weißkraut, işte kara lahana, beyaz lahana, onları vurmamız lazım. Her şeyi sürekli hazır etmemiz lazım ve her gün de temizliğini yapmamız lazım. O yüzden gerçekten çok yorucu, özellikle bunları her gün yapmak. Ama yine de eğlenceli. Abilerim Allah'tan çok iyiler, bana çok iyi davranıyorlar. Burada günlerimiz de güzel geçiyor. Geçen sene daha birinci haftam bitmişken aynı şuraya gelmiştim. Ve orada demiştim işte yaşıtlarımızın boş durmaması gerekiyor. Artık boşa geçirecek vaktimiz yok diye. Şu an yine aynı yerdeyim. Size biraz oraları göstereyim. Gerçekten buralar çok güzel ya. Her yer yeşillik. Zaten Almanya'ya geliş videomda da göstereceğim. Uçaktan Almanya'nın havadan görüntüsünü göstereceğim. Gerçekten her yeri yeşil ya. İnanılmaz. Sanki ormanın içinde şehir yapmışlar gibi. E, insan bu kadar doğanın içinde, yeşilliğin içinde daha motive hissetmesi, daha uzun yaşaması çok normal açıkçası. Yani adamlar gerçekten kendi hayatlarına, kendi yaşam düzenlerine, kendi yaşam ortamlarına inanılmaz dikkat ediyor. Bizim ülkemiz böyle olmasa da yine de güzel yerlerimiz de var tabii. Burada yolda geçenler elimde tripodla video çektiğimi görünce ne yapıyor bu diye bir bakıyorlar. Az önce yaşlı bir amca alles gut falan dedi. <laughs> Gerçekten burada yaşları da çok güzel. İnsanlar yolda geçen birbirine herkes selam veriyor. Bu benim aşırı hoşuma giden bir şey. Çünkü biz Türkiye'de bazen insanlar birbirlerini tanısalar bile tanınmamak için şekilden şekle giriyorlar. Ama burada o yok. Burada tanımasanız bile yolda geçen birine "Hallo, Morgen" tarzı şeyler söyleyebiliyorsunuz. İşte bu da biraz medeniyetin göstergesi herhalde. Bizim dükkana girenler de mesela çok sıcakkanlı konuşuyorlar, çok güler yüzle cevap veriyorlar. Biz genelde şey deriz ya, Almanlar soğuk insanlar falan. Açıkçası ben çok öyle bir izlenim almadım. Elbette soğuk oldukları yerler vardır tabii de. Ben çok öyle bir izlenim alamadım açıkçası. Şöyle karşıya geçeyim. Hallo. İşten biraz geç çıkıyoruz. Normal olarak restoran işi. Genelde saat on on bir gibi çıkıyoruz ama eve gelme süremiz de var. Ondan sonra duş alıp yatmak, dinlenmek tabii biraz sürüyor. Açıkçası önümüzdeki sene için de hazırlık yapmak istiyorum. Önümüzdeki sene daha çok yazılım derslerim var. Ayrıca açık öğretimden lojistik okuduğum için orada da bir sürü dersim var. Her iki üniversiteye de hazırlık yapıp önümüzdeki seneyi çok daha verimli geçirmek istiyorum. Ne kadar burada çalışıyor olsam da ekstra çalışmama engel değil tabii ki de. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.